Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlarım. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi bir Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemi, şiirler, yazılar, Çanakkale Türküsü, kapanış.
Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı davet ediyorum. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En keşif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak için okulumuzun tarih öğretmeni Özlem Doğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugün Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamanın ve vatan için canlarını çekinmeden feda eden aziz şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin büyük onurunu yaşamaktayız. Tarih boyunca hiçbir millete nasip olmayan ve Türk milletinin kahraman evlatlarına verilen büyük mücadelenin adıdır Çanakkale. Şairin ifadesiyle Bedrin aslanlarının kükrediği ateşten bir imtihandır Çanakkale. Kınalı kuzuların gül bahçesine girercesine şehadete atıldığı yerdir Çanakkale. Bilinmelidir ki bu zafer kolay elde edilmemiş, Türk milletinin Anadolu'daki varlığının devamı bu savaşın kazanılması ile mümkün olmuştur. Türk ordusu İngiliz ve Fransız donanmalarına karşı Çanakkale Boğazı'nda aylar süren bir dizi deniz ve kara savaşı yapmış, düşman gemilerinin geri çekilmeleriyle sonuçlanmıştır. Çanakkale Savaşları'nda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün özellikle Anafartalar civarında askerleriyle verdiği üstün mücadele ve iki yüz yetmiş altı kiloluk top mermisini sırtında taşıyan Seyit Onbaşı ve arkadaşlarının göstermiş olduğu kahramanlık, dünyada çok az milletin gösterebileceği bir kahramanlık destanıdır. Üzerinde yaşadığımız bu kutsal vatan topraklarını bizlere armağan eden, milletimizin varlığının, birliğinin ve beraberliğinin ölümsüz sembolleri olan aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, şükranlarımı sunuyorum.
Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. on bir A sınıfı öğrencilerinden Melis Daşdelen'i Çanakkale Savaşı adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
Gelmeyiniz ey düşmanlar, Çanakkale geçilemez. Bekler nice kahramanlar, Çanakkale geçilemez. Filo filoya dayansa, yerler bomba ile yansa, siperler kana boyansa Çanakkale geçilemez. on sekiz Mart zaferini herkes tanır Türk erini, ölür de vermez yerini, Çanakkale geçilemez. Türk'ün göğüsü, Türk'ün kolu, iman ile kuvvet dolu. Aslan yurdu Gelibolu, Çanakkale geçilemez. Akan kanlar dönse sele, Conk bayırı geçmez hele. Dünya kopup gelse bile Çanakkale geçilemez. Birçok milletin askeri yenilerek kaçtı geri. Anladılar Türk'ün yeri Çanakkale geçilemez.
Kafa, göz, gövde, boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller.
on A sınıfı öğrencilerinden Dilşat Balıkçı'yı Koca Seyit'in hikayesini okuması için davet ediyorum.
Koca Seyit'in hikayesi. Seyit Çabuk, Koca Seyit bin sekiz yüz seksen dokuz yılı Eylül ayında Havran ilçesi Çamlık Manastır köyünde doğdu. bin dokuz yüz dokuz yılı Nisan ayı başlarında askere alınan Koca Seyit, bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşları'na katıldı. Savaş bittiğinde terhis edilmedi ve topçu eri olarak Çanakkale cephesinde görev aldı. Çanakkale Savaşları'nda Mecidiye Bataryası'nda Atatürk'ün topçu askeri olan Seyit Onbaşı'nın bin sekiz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz otuz dokuz tarihi adını yazdıran olay şöyle anlatılır. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Savaşı sırasında Rumeli Mecidiye Tabyası'nda ayakta kalabilen tek top vardı. Onunla mermi kaldıran vinci bozulmuştu. Seyit Onbaşı iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi tek başına kaldırıp Niğdeli asker arkadaşı ile birlikte topa sürerek ateşledi. Bu kahramanlığıyla İngilizlerin en büyük ve batırılmaz dedikleri Ocean savaş gemisinde büyük yara aldırdı. Tek başına kaldırdığı o mermi büyük bir savaş gemisinin batmasına neden oldu. Savaşın kazanılmasında büyük bir katkı sağladı.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. dokuz A sınıfı öğrencilerinden Ayşe Meriç Çatalkaya'yı Dur Yolcu adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını akıttığı yerdir. Düşün ki haşr olan kan, kemik eti. Yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ejder inerek öpse o pak alnı değer. Çanakkale Zaferi hakkında söylenen Özlü Sözler adlı yazıyı okuması için Eda Tunç'u buraya davet ediyorum.
Çanakkale Zaferi, Türk askerinin ruh kudretini gösteren şayanı hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur. Mustafa Kemal Atatürk. Türkler Çanakkale'yi zorlayan çağının en ileri tekniğine sahip güçler karşısına adeta bir kale gibi dikilmişlerdir. Churchill. Türk ordusunun Çanakkale'de yazdığı destana tanık olan bir İngiliz subayının sözleri, ölü askerleri vardı. on dört, on beş, on altı yaşlarında asker çocuklar. Tanrı sizi inandırsın ki gülüyorlardı. İlk defa o gün kaybedeceğimizi hissettik.
Batacak sanmışlar Türk'ün güneşi, Mehmet'in bağrında iman ateşi. Destanlar yazdırdı, yoktur bir eşi, dillerde türküsün, gül Çanakkale. on bir A sınıfı öğrencilerinden Gizem Yücel'i Bayrak Altında şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Altında. Bugün genç, ihtiyar, kadın, kız, kızan, uzanıp yatsak da çardak altında. Boruyu çalınca yarın borazan, hemen toplanırız bayrak altında. Bizi hiç tasalı görmez bu yerler, yiğitler ölürken bile gülerler. Yeter ki yaşayan eroğlu erler, bizi çiğnetmesin ayak altında. Kalbimiz çırpınır yurdu andıkça, gözlerde zaferin nuru yandıkça. Üstünde bu bayrak dalgalandıkça, gönlümüz rahattır toprak altında. Faruk Nafiz Çamlıbel.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana akuşunu açmış duruyor peygamber. Şimdi de Çanakkale türküsünü söylemek üzere Cansu Demir, İbrahim Toptaş ve Ayşe Meriç Çatakkaya'yı buraya davet ediyorum.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir dolu testi.
Kale içinde bir dolu testi. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah.
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşiğe de yavrum bebek beledim. Aynalı beşiğe de yavrum bebek beledim. Besledim büyüttüm, asker eyledim. Gitti de gelmedi de yavrum buna ne çare. Gitti de gelmedi de yavrum buna ne çare.
Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlama programı burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.